Kriterler var. En önemli kriterlerden biri siyasi beklenti.
Azize, burada mıydı Devran?
Siyasetçilerin beklentisi, ne beklentisi? O beklentisi eğer af çıkartıldı, buna bir oy, oy devşirecek düşünürse siyasetçiler, e, buna dair bir af uygulaması gerçekleştirilir.
E şimdi nerede o zaman? Uçmadı ya. Aynen.
Af işin kriterler, objektif kriterler, birkaç tane çok önemli kriter var. Bir tanesi cezaevlerindeki doluluk. Eğer cezaevleri belli bir kapasitenin üzerine çıkarsa, artık eleman tedarik etmek zorunda kalırsa, ekonomik anlamda darboğaz söz konusu olursa af iktidarlar tarafından gündeme gelen bir mevzu. Yani zorunluluktan
Yine bağırıp çağırmaya geldiysen...
Hayır.
İkincisi ise e, adli hatalardan kaynaklı bağımsız bir şekilde, hukuka aykırı bir şekilde cezaevlerinden konulmuş olduğu düşüncesinin yaygınlaşması.
Özür dilemeye geldim.
Eğer böyle bir düşünceden hakim olursa, insanlar der demeye başlarlarsa, cezaevinde insanlar haksız bir şekilde olduğunu demeye başladığında e, bunun
Bak dün çok ağır konuştum. Sonuçta zor bir şey atlattın. Daha anlayışlı olmam gerekiyordu.
Hayırdır?
bununla
Bir de böyle mi şikayetimi geri aldırmayı deniyorsun?
af çıkartmak Zaten önceki e, örneklerde yani büyük çoğunluğunda şu an
Nedir bu alttan almalar, özürler? Senden alışık olduğumuz şeyler değil bunlar kızım.
Oğlum dinlesene bir.
itibariyle konuştuğumuz mesele aslında iktidarın siyasi beklentisi.
Bak kızın senden özür dilemeye gelmiş.
Önceden kendine göre yaptığı hesap, lerden alabileceği oy, yeniden başkan seçilmesi falan bunların tamamı aslında e, siyasi beklenti.
İster inan ister inanma. Gerçekten üzgünüm. Çok üzgünüm.
Ama siyasi beklentinin yanında eğer
Devran'la da konuştum.
İşte şimdi anlaşıldı mesele.
iktidar bir af çıkartacaksa bunun da cezaevinde cezaevlerini boşaltmak için yapmak zorundayız.
Devran sersefil halde. Çok kötü durumda. Ya sonsuza kadar böyle kaçamaz.
Cezaevlerinde haksız bir şekilde yatan insanlar var aslında sebebiyet vermiyoruz ama başka türlü yargı
Şikayetimi geri alayım diye alttan alıyor görüyorsun ha. Yalvar desem yalvaracak neredeyse ha.
Yavuz tamam. Bak kız sana bir el uzatıyor. Konuşun bir orta yolu bulun işte.
Bak ben hayatımda huzur istiyorum artık. Devran'ın da benim de seninle savaşacak gücümüz yok. Senin var mı? Sen de yorulmadın mı? Bırak hayatımız normale dönsün. Ya anlamıyor musun? Bu kazananı olmayan bir savaş.
Bu savaş bizim normalimiz oldu Azize. Üstelik ben bırakmışken Devran yeniden başlattı.
Lütfen. Lütfen şikayetini geri çek, lütfen. Bir büyüklük yapıp Cemo'yu da affet. Annemle babamı onlara yaptıklarından sonra ödeşmişsiniz gibi say. Lütfen.
Devran sürünüyor ha.
Hı hı.
Beter olsun. Arkamdan dolanmanın cezasını çekecek.
Ne oluyor Devran? Mekan basar gibi. Hayırdır sen?
Hayır hayır. Ama senin için hayır mı değil mi onu birazdan öğreneceğiz.
Devran ne diyeceksen adam gibi de. Lafı dolandırma. Beni mi gönderdin?
Hani sen bana demiştin ya, Kebi bir açığımızı yakalarsa biteriz. O yüzden sana yardım edemem diye. Şimdi bana yardım etmemen için hiçbir sebep kalmadı. Sana fırsatlarla geldim. Sınırdan uyuşturucu kaçırıyormuşsun. Çok ayıp. Kebi de bunu biliyor ve göz yumuyormuş ha? Sen de Kebi'ye itaat etmeye devam edersen göz yummaya devam edecek değil? Ben göz yummayacağım. Sadece buna da değil. Al. Mekanı tanıdın değil. Ha? Biliyorsundur sen burayı. Kaçırdığın silahları sakladığın deponun yeri. Çok sakıncalı işler bunlar. Daha da ayıp.
Ne diyorsun Devran? Ne istiyorsun sen?
Yavuz'la olan bütün ilişkini bitireceksin. Bütün ticaretini bitireceksin. Bu bir. Bütün adamlarını ve silahlarını bana tahsis edeceksin. Bu da iki.
Sen kimsin lan? Dünkü velet gelmişsin burada bana kafa tutuyor. Seni bitiririm ha!
Bitti Hüseyin. Bak ağa demiyorum ha. Ya dediğimi yapacaksın ya da mapus damlarında çürüyeceksin. Bundan sonra seni ne Kebi ne de Yavuz kurtarabilir. Ya elimi sıkacaksın ya da ben senin canını çok fena sıkacağım lan. Bilmem anlatabildim mi? He?
Tamam mı? Çekecek mi Yavuz'dan desteğini?
Başka şansı var mı? Öyle bir dosya bulup çıkardın ki adamın nefesi kesildi ha. Sağ ol baba. Sayende Hüseyin'i dize getirdik. Şimdi sıra diğer hainlerde.
Bunların kaçacağını bildiğin halde nasıl bana söylemezsin Yusuf? Böyle bir şeyi benden nasıl saklarsın yahu? Bak bu iki oldu. Ben sana güvendiğim için, senin gelip bana her şeyi anlatacağını bildiğim için seni işe aldım. İki keredir güvenimi boşa çıkarıyorsun.
Anne yeter artık. Benim yüzümden Yusuf'a kızma.
Yusuf'la konuşuyorum Bahar. Sen git arabada bekle.
Hayır. Ya benimle de konuşursun ya da bu mesele bu şekilde kapanır.
Bahar!
Bari bu sefer.